Arkadaşlar şu anda kavlak kontrolünü iş makinesi yardımıyla yapıyoruz. Aynada parçalı yüzeyler var. Bu yüzeylerin bize çalışırken iş kazası meydana getirmemesi amacıyla yukarıdan bir eskavatör, aşağıdan bir eskavatör yardımıyla gördüğünüz üzere düşebilecek olan bütün yüzeydeki parçalar düşürülüyor. Bunun amacı bu aynada delik delme işlemi yapılırken işçimize ve makinamıza herhangi bir zarar vermemesi amacıyla bu kontrolü yapıyoruz. Gördüğünüz üzere makinenin en ufak hamlesiyle bu aynada düşebilecek olan bütün parçalar şu anda düşüyor. Üstten de bir makine yardım ediyor buna. Aşağıdan da bir eskavatör yardım ediyor. İzleyelim ve kavlakların düştüğünü görelim. Aslında bunların düşmesi sonucu iş kazaları meydana geliyor arkadaşlar. Şu anda bu aynanın yüzeyi hemen hemen temizlenmiş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Makineler son kontrolleri yapıyor.
Eğer bu işlemi yapmazsak gördüğünüz üzere şu aşağı düşen parçalar makinamızın veya işçimizin üzerine düşebilir.